Yalnız bizim kalbimiz birdir, onu söyleyeyim. Sivaslıların kalbi birdir, bu çok önemlidir, çok mühimdir. Allah birliğimizi, dirliğimizi arttırsın ve Beylikdüzü de örnek olsun diyorum. Tekrar başkana bu konuda çok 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 teşekkür ediyorum. Sivas, bir cümle daha başkanım müsaade ederseniz. Sivas tarım ve hayvancılık kenti. Net, gerçek. Geniş ovaları, araziler mükemmeldir. Salma sulamayla olan yerler eskiden hep Sivas'ta ekilir, diğerler ekilmezdi. Yani suyu seli bol olan bir memleket. Bereketli bir memlekettir. Yalnız artık sanayileşmiş Sivas. Demin içeride de söyledim. Kendi mesleğimle ilgili olduğu için biliyorum. Hasta karyolarının, ranzalarının en iyisi Sivas'ta yapılıyor şu an an itibariyle. Ve de millet İstanbul'daki bütün hastaneler, devlet, özel herkes hastane malzemelerini Sivas'tan alıyor. Ne büyük bir onur. Bundan mutlu oluyorum. Sanayileşiyor. Memduh Başkan neredeydi? Göreyim ha. Memduh Bey oraya biliyorsun, Mustafa Bey, diğer Erdoğan Bey, ismini unuttuklarım varsa Hayrettin Bey kusura bakmasın. Yeni yatırımlar, Hamit Bey yatırımlar yapıyorlar. Bunlar da bize örnek olması lazım. Sivas önemli. Benim şahsım olarak söylüyorum. Sivas'ta evim var. Yazları birkaç gün giderim. Hakikaten sağlığıma kavuşup geliyorum. Göklere ve yıldızlara yakın bir kent. Güzel havası, her şeyiyle, oksijeni bol bir kent. Sivas sağlıktır diyorum. Herkesi de bir kere de olsun Sivas'a davet ediyor senede bir defa da olsun. Ha onu da söyleyeyim. Geçen yıl gittiğimizde Sayın Valim bana dedi ki şu anda Sivas'ta iki milyon insan yaşıyor. Yılmaz Bey. Şu anda dedi Sivas'ta iki milyon insan yaşıyor dedi. Kış nüfusu işte altı yüz elli bin olmuş. Cumhuriyet'in kurulduğu sıralarda Atat, Atatürk'ün geldiği sırada Sivas'ın nüfusu ne kadar biliyor musunuz arkadaş? yüz elli bin. Türkiye'de altıncı sırada bir şehir. Onun için altıncı şehir derler. Sivas'ın bir adı öyledir. Buradan, burada yaşayan Sivaslılara, İstanbul'da yaşayan Sivaslılara, Sivas'ın dışındaki yaşayan Sivaslılara ve Sivas'taki yaşayan hemşehrilerimize saygılarımızı sunuyoruz. Buradan hepinizin adına Sultan Şehir'e selam olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kıymetli misafirlerimiz, zaten kongreye geçtiğimizde yine değerli kıymetli misafirlerimize söz vereceğiz. Ama burada e, yanımda e, hemşerimiz, Gürünlü e, hemşerimiz, Sayın Milletvekilimiz e, Osman Boyraz'a söz vermek istiyorum. Gürün'de okul yollarında, çamurlu yollarda birlikte yürüdüğümüz, aynı sıralarda okuduğumuz Gürün'de medarı iftiharı, bizim de arkadaşlar olarak medarı iftiharımız Osman Bey'e mikrofonu veriyorum.
Saygıdeğer milletvekilim, önceki dönem tim başkanımız, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları, hasılı kelam soğuk iklimin sımsıcacık insanları, hepinizi en kalbi duygularımla hasret ve muhabbetle selamlıyorum. Hayati abiyle ilk defa bir araya geldik. Bu nezih ve muhteşem konuşmasından sonra kendimi hatip zannediyordum ama değilmişim, onu fark ettim. Gerçekten çok doyurucu bilgiler de verdi. Aynı zamanda Sivas'ı o kadar güzel anlattı ki bir şeyi eksik bıraktı. Hanımefendilerle ilgili söylerken tabii bizim de sözünde kelam, elinde kalem olan bir coğrafyanın insanı olarak derler ki iyi iki büyük nimetim var, biri anam, biri yarim. İkisine de büyük hürmetim var, biri anam, diğeri yarim. Dolayısıyla da bu hanımefendilere de katıldıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Öncelikle değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Birlikte beraber okuduk Gürün'de. Dönercinin kapısında çok bekledik böyle. Dönerin o dönerken seyrettiğimiz anlar vardı. Yokluk öyle bir şeydi. Allah'a şükürler olsun. O günden itibaren kendisi de burada güzel hizmetler yaptı. Ben de on iki yıldır sizlerin desteğiyle milletvekilliği yapıyorum. Sizlerin desteğini her yerde hissettim. Her platformda, her ortamda. Nereye gittiysem bir Sivaslıyla karşılaştığım zaman bir evladı, bir kardeşi, bir abisi gibi kucakladı. Sağ olsunlar, var olsunlar. İyi ki bu coğrafyanın, iyi ki Sivasların bir ferdiyim, iyi ki o ailenin, büyük ve geniş bir ailenin bir ferdiyim ve bu ferdi olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Buradaki bu muhteşem eserin ortaya çıkmasında alın terini, emeğini, samimiyetini, belki de zaman zaman oturup duygulandıkları zaman gözyaşlarını seferber edip de bu eserin ortaya çıkmasında her türlü katkıyı sunan değerli Hamit Bey'e, onun paydaşları belediyeye ve bunun yürütücüsü olan başkanımıza teşekkür ediyorum. Ve daha da önemlisi Halit Tuna rahmeti rahmana kavuşan, bundan önceki bu süreci başlatan, bu kutlu yürüyüşü başlatan, rah, onu da rahmetle ve minnetle anıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir düşünür şöyle ifade eder, der ki, öldüğünüz zaman unutulmamak istiyorsanız ya okunmaya değer eserler yazın ya da yazılmaya değer işler yapın diye. İşte bugün burada yazılmaya değer işler yapmış olmanın en büyük göstergesi, alameti farikası bu binadır. Bu sıradan bir bina değil, biraz önce değerli vekilimin ifade ettiği gibi Sivas'ı tanımlarken manda ve himaye kabul edilmez diyerek o yürekli ve cesur sesin çıktığı yer Sivas Kongresi'nin birebir aynısı burası. Dolayısıyla çok önemlidir diye düşünüyorum. Sadece bir dernek yeri olarak görmeyin, önemli bir işarettir. Sağ olsun, var olsun. Sözlerimi fazla uzatmayacağım. Ama bir şey daha var Sivas'la ilgili. Sivas'ta dedim ya, sözün ve kelamın, coğrafyanın orada ozanları vardır, orada şairleri vardır. Tarihin kaydedildiği andan itibaren de damla damla biriken bir kültürün adıdır.
Ne güzel seni sevmek böyle uzaktan ve seni düşünmek bir çocuk hevesiyle, her sabah yeniden ezan sesiyle Müslüman Müslüman uyanan şehir dediğiniz zaman Yavuz Bülent Bakiler'i hatırlarsınız. Ve yine akşam olur gölge basar, umuduma yeller eser, yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım dediğiniz zaman Muhlis Akarsu aklınıza gelir. Yine Veysel bu hasretlik yetti cana, karıştır gücünü ulu kervana, gün geçirip fırsat verme zamanı, akar gözyaşım sel oldu diye dediğiniz zaman Aşık Veysel akla gelir. Yine durun kapanmayın pencereler, beton çok soğuk üşüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum denildiği zaman bir yiğit delikanlı sordum aslı Sivaslı, o Muhsin Yazıcıoğlu aklınıza gelir. Böyle bir coğrafyanın temsilcisi olmak Sefil Selimi'den, Pir Sultan Abdal'dan, daha sayamayacağım Aşık Veysel'den, Zaralı Halil Söyler'den, Aşık İsmet'ten, böyle bir coğrafyanın insanında kardeşlik vardır, muhabbet vardır, sevda vardır. Bu, bu coğrafyada kavga yoktur ve bu coğrafyada barışın da kardeşliğin adıdır. İşte böyle bir coğrafyanın temsilcisi olmak, bu coğrafyada doğup büyümek de ayrı bir güzellik diyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekraren bu sofrada bulunmak, benim şu an Sivas'ın Gürün'ün Suçatı kasabasında anamın babamın sofrasında bulunmak kadar keyifliydi. Hepinize Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyorum.
Burada vekillerimizin programı var. Acil çıkmaları gerekecek ama programımız daha yeni başlıyor. Ee, kongreye geçecek. Dediğim gibi orada söz veremediğimiz dostlarımız, büyüklerimiz buradalar. İsmail Bey, Behri Bey ve diğer dostlar. Ee, bunlarla ilgili e, tekrar kongrede görüşeceğiz. Ee, son söz olarak e, ölmüşlerimiz rahmeti Rahman'la kavuşan e, Halit Başkanımıza ve e, yakın zamanda kaybettiğimiz e, Murat Açıl Başkanımıza da rahmet diliyorum. Cümle ölmüşlerimize, şehitlerimize rahmet diliyorum. Ve buradaki tüm e, bugüne kadar bu derneğe e, emek vermiş tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, programa geçeceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok özür diliyorum, aranızdan ayrılmak zorundayım. Bugün bizim Beylikdüzü'nde bir çalışma programı var. Benim yerime Nevzat Şatıroğlu.